Kahveleriniz alındı mı? Koltuklara oturuldu mu? Doktorunuzla baş başa kalma saati geldi mi? Geldi. Günün en sevilen saati, sizler için hazırladığımız beslenme saati. Bugün de konumuz çok önemli. Salata neden zayıflatmaz? Yeni konumuz bu. Şaşırdınız mı? Zayıflama deyince hepimizin aklına salata yesek de zayıflasak diye düşünürüz, değil mi? Artık burada da zayıflamak için düşüncelerimizi kullanarak, farkındalığımızı yükselterek nasıl kilo kontrolü yapacağımızla ilgili en doğru bilgileri paylaşacağız. Bugün konumuz salata neden zayıflatmaz? Diyet yapıyorsunuz, hiçbir şey yemiyorsunuz, salataların içine gömüldünüz. Ama bir bakıyorsunuz ki 100 gram vermemişsiniz. Acaba neden? Ben size nedenini söyleyeyim mi? Çünkü bazen salata yaparken farkında olmadan salataların içerisine kalori değeri çok yüksek yiyecekleri koyuyoruz. Mesela ne koyuyoruz? Peynir koyuyoruz. Peynir dediğimiz yiyecek, şöyle anlatayım size. Çoğu zaman peyniri çok masumlaştırırız, değil mi? Deriz ki canım ne olacak, iki dilim peynir yedik. 1 kilo sütten 100 gram peynir çıkar. 1 kilo sütten 1 kilo yoğurt çıkar. Yani peynir dediğimiz yiyecek sütün bütün suyu gittikten sonra ortaya çıkan proteindir ve 30 gramı neredeyse 50 gram ete eşdeğer protein içerir. O nedenle peynir deyip geçmeyelim. Mesela bir salata yapıyorsunuz. İçerisine bolca peynir koyuyorsunuz. Ceviz koyuyorsunuz. Üzerine bir zeytinyağı ekleyiveriyorsunuz. Veya kök bitkilerden patates haşlayıp içerisine koyuyorsunuz. Bu şekilde baktığımızda salatanın kalori değeri çok çok yükselmeye başlıyor. O nedenle salata yaparken bir farkında olmak lazım. Biz bu salatanın içerisine ne koyuyoruz? İsterseniz önce soslardan başlayalım. Salatanın içerisine koyduğumuz soslara karşı çok dikkatli olmamız lazım. Ben sosları renklerine göre sınıflandırdım. Mesela beyaz soslar, yeşil soslar ve sarı soslar olarak. Beyaz sos dediğimiz mayonez ağırlıklı soslardır. Yeşil sos dediğimiz zeytinyağı ağırlıklı soslardır. Sarı sos da hardal ve yine mayonez ağırlıklı soslardır. Salataya koyduğunuz sosa çok dikkat edin. Çünkü yağlar dünyadaki en yüksek kalorili yiyeceklerdir ve sevgili dostlarım, sloganımız ne? Bir insan yağ yiyerek yağlarından kurtulamaz. Dolayısıyla salatanıza sosu zeytinyağı ya da mayonez ya da hardal gibi kalori değeri yüksek olan yiyecekler yerine fesleğen, nane, nar ekşisi, yanlış duymadığınız nar ekşisini güvenle kullanabilirsiniz gibi, orayı bir daha söylüyorum.
Salataları da sos yerine nane, fesleğen, nar ekşisi gibi lezzet artırıcı, limon gibi kalori değeri düşük, lezzeti yüksek baharatları kullanabilirsiniz. Emin olun tatta daha büyük lezzetlere ulaşacaksınızdır. O nedenle biz bir salata yiyerek zayıflamak istiyorsak öncelikle içerisine koyduğumuz soslara dikkat edeceğiz. İlla koyalım diyorsak da bir tatlı kaşığından adam başı geçmeyecek şekilde fazla koymayacağız. Demek ki soslarda biraz sadeleşmeye gideceğiz. İkincisi, salata bizi neden zayıflatmaz? Çünkü salatanın %70-80'i sudur sevgili dostlarım. Ve su mideden ne yapar? Çabuk boşalır. Yani salatayı tek başına yediğinizde bunu yanında bir yoğurt gibi, et gibi, köfte gibi bir proteinle desteklemediğinizde ve yeteri kadar karbonhidrat içeren ikinci bir karbonhidratı koymadığınızda yanına ekmek gibi bu mide boşalmanızı çok hızlı yapar ve sizi daha çabuk acıktırır. O nedenle daha çok yeme isteğiniz gelir. O nedenle salatayı tek başına yediğinizde çok sık acıkırsınız ve bir sonraki öğünde daha çok yeme ihtimaliniz artar. Salatayı tek başına tüketmeyin deriz. Peki biz hem salata yiyelim hem zayıflayalım diyorsak salatayı günlük yaşamımıza nasıl koyalım? Ben şunu öneririm. Salatayı bir öğün olarak kullanabiliriz ama öğün olarak kullanacaksak salatanın protein değerini yükseltecek içerisinde yumurta, kuru baklagil, köfte, ton balığı gibi bir protein ekleyebiliriz. Çünkü bu proteinler hem kaslarımızın ihtiyacı olan aminoasitleri vücudumuza sağlar, aynı zamanda bizi tok tutar ve daha uzun süre yeme ihtiyacımızı azaltır. Yani yaptığınız salataya mutlaka bir protein eklemeye özen gösterin eğer tek başına salata bir öğün olarak kullanacaksanız. İkincisi, proteinimizi ekledik. Salatamız var ama bunu mutlaka yoğurtla ya da ayranla desteklemeye çalışın. Çünkü yoğurt ve ayran yediğimiz yiyeceklerin içindeki şekerin kana giriş hızını yavaşlatır ve daha kontrollü kan şekeri seviyeleri oluşturmasını sağlar. O nedenle salatanın yanına mutlaka yoğurt ya da ayran gibi ikinci bir protein kaynağını birleştirebilirsiniz. Yanına bir dilim ekmek koyduğunuzda, yani etli bir salata, bu etten kastımız ton balığı olabilir, yumurta olabilir, köfte olabilir ya da küçük miktarda peynir olabilir, 30-40 gramlık gibi. Yanına bir kase yoğurt ya da ayran ve bir dilim ekmek koyduğunuzda salata yiyerek zayıflayabilirsiniz. Bu şekilde çeşitlilik oluşturabilirsiniz. Salata yiyeyim, zayıflayayım diyorsanız şöyle de salatayı kullanabilirsiniz. Mesela yemeklerinizin yanına yardımcı yemek olarak yaptınız. Mesela evde kıymalı kabak yemeği pişirdiniz. Yanına mutlaka bir salata yapın.
Hatta yanına ikinci bir salata daha yapın. Bir yoğurtlu semizotu gibi, bir çoban salata, bir yoğurtlu semizotu, bir közlenmiş kırmızı biber koyun. Bu da bir salata çeşitlidir. Ve yemeğe asla ana yemekte başlamayın. Yemeğe başlarken çorbadan önce bile salata yemek her zaman çiğneme duygunuzu tatmin eder ve sizin ana yemeği daha az yemenizi sağlar. Hani hep diyorum ya, insanın ideal kilosunda olması, kalıcı zayıflaması diyet yapmaktan geçmez, yaşam tarzında yaptığı farklılıklardan ve yaşam tarzını değiştirmekten geçer. İşte siz de yemekte farklılık olarak bunu yapabilirsiniz. Yemeğe direkt çorbayla ve ana yemekle ve karbonhidratla başlamak yerine salata yoğurtla başladığınızda çorbayı daha az içtiğinizi, asıl kalori kaynağı olan ana yemekleri daha az yediğinizi ve daha az karbonhidrat ihtiyacı hissettiğinizi göreceksiniz. Demek ki hem salata yiyeyim hem zayıflayayım diyorsanız ana yemek olarak salata kullandığınızda mutlaka bir proteinle destekliyoruz. Yanına bir yoğurt koyuyoruz. Yanına da bir dilim ekmek koyup dengeli bir öğün içerecek şekilde bütün besin gruplarından alıyoruz. Ya da salatayı yardımcı yemek olarak kullanacaksak yemeğe salata yiyerek başlıyoruz ki çiğneme eylemimizi tatmin edelim ve bir sonraki öğünde ya da o öğünde daha az yeme ihtiyacımız olsun şeklinde. Yine kök bitkileri salata olarak kullanabiliriz. Biz çoğu zaman salata dediğimiz zaman geleneksel olarak hep ne yapıyoruz? Marulu doğruyoruz, içerisine biraz yeşillikler karıştırıyoruz ve hep aynı salatayı sofraya getiriyoruz. İçerik değişikliğine gidebilirsiniz. Mesela pancar, kereviz gibi kışın, yazın kabak, yeşil fasulye gibi sebzeleri haşlayıp içerisine koyabilirsiniz. Su oranı yüksek sebzeleri. Ya da kök sebzelerden yapmak isterseniz o zaman yanına ekmek koymayın. Mesela kereviz, patates gibi kök sebzelerden havuç gibi haşlayarak kullanıyorsanız ayrıca ekmek yemeye gerek yok. Çünkü onların içindeki nişasta vücudunuzun ihtiyacı olan karbonhidratı yerine koyacaktır. Ben bugün sizler için bir öğün yerine geçebilecek bir salata hazırladım. Özellikle akşam yemeklerimizi bu şekilde yaparsak, yani böyle salçalı salçalı, ağdalı ağdalı, etli tencere yemekleri pişirmektense akşam yemeklerini farklı salata tariflerimizle çeşitlendirirsek uykunuzun daha iyi olduğunu göreceksiniz, sabah daha enerjik uyanacaksınız ve daha kolay kilo kontrolü yapacağınızı göreceksiniz. İşte sizler için tek öğün yerine geçecek bir salata tarifi. Semizotu kullanıyorum. Semizotu biliyorsunuz lif oranı yüksek. Çiğ olarak yediğimizde omega 3 açısından son derece zengin bir sebze. Salatamın tarifiminde semizotu var, yeşil soğan var, yoğurdum var yine. Yoğurttan hiç vazgeçmem biliyorsunuz. Çok tok tutuyor. Ve haşlanmış yeşil mercimek kullanacağım. Bunun için önce bakın gördüğünüz gibi bir de tabii sarımsak kullanacağım. Sarımsaktan eğer rahatsız olmazsanız. Çünkü sarımsak ve soğan antibiyotik gibi vitamin değerleri çok yüksek, bağışıklık sistemimizi çok kuvvetlendiren yiyecekler. Akşam yemeklerinde kullanabilirsiniz. Eğer çalışıyorsanız öğlen yemeğinde kullandığınızda etrafınızı rahatsız edebilirsiniz. Ama akşamleyin Çoluk çocuk <laughs> rahatsız olmuyorsa eğer hep birlikte bir sarımsaklı bir salata bu şekilde yiyebilirsiniz. Gördüğünüz gibi semizotlarımı güzelce bir ayıklıyorum. Bu salata sizi zayıflatacak, korkmayın. Çünkü çok doygunluğunuzu arttıracak. Gizli kalorilerden oldukça fakir ama doygunluğunuzu arttıracak ve sizi tok tutacak. İçerisine böyle 2-3 dal kadar yeşil soğan koyuyorum. Yeşil soğan ve sarımsak birlikteliğini de ben çok severim. Hani genellikle şöyle bir ön yargı vardır. Soğanın girdiği yemeğe sarımsak girmek, sarımsağın girdiği yemeğe soğan girmez diye bir ana fikir vardır. Siz de bunu düşünür müsünüz bilmem ama ben soğan ve sarımsağı birlikte çok yakıştırıyorum ve ikisini de birlikte sık kullanırım. Özellikle kabak yemeklerinde, sebze yemeklerinde yeşil fasulye, zeytinyağlı sebze yemeği yaparken asla ve asla şeker kullanmam. Bol soğan, sarımsak, domates ve sarımsak kullanırım sevgili dostlarım. Zeytinyağlı yeşil fasulye bile o kadar güzel olur ki şekersiz, hafif acılı yaparım ama soğuk tüketilir yine. Bu şekilde mutfaklarımızda farklılıklar ve reformlar yapabiliriz. Yemeklerin içerisine, zeytinyağlı yemeklerin içerisine şeker yerine biraz acı koymayı deneyin. Ne dersiniz? Bir Adanalı olarak ben gerçekten çok beğeniyorum. Soğan, sarımsak, acıyı zeytinyağlı sebze yemeklerinde kullandığımda şeker yerine onları kullanıyorum. Yine soğuk olarak tüketebilirsiniz bol domates koyarak. Şimdi gelelim salata tarifimize. Hep mutfaklarımızda reform yapıyoruz ya, yiyeceklerimizi değiştiriyoruz. Hiçbirimiz laboratuvarda yaşamıyoruz. Yasak yok, rejim bozulmuyor. Sayarak beslenme sistemimizde bütün besin gruplarından alarak metabolizmamızı canlandırıyoruz. Vücudumuza şifalar kazandırıyoruz, sıhhatler kazandırıyoruz. Bol şöyle neyi koydum? Üzerine dereotumu koydum. Ben yoğurt kullandığım tariflerimde genellikle yağ kullanmıyorum. Çünkü yoğurdun kendisinin içerisinde de yağ olduğu için salatanın içerisindeki vitaminlerin emilim için yeterli oluyor. Tek başına salata yerseniz. Ama mesela şöyle bir bilgi de geliyor, soru da geliyor bazen sosyal medya hesaplarımızdan, Instagram'dan, Facebook'tan. İşte hocam salataya yağ koymazsak vitaminlerin emilimi yeteri kadar olmuyormuş diye. Eğer yanında yağlı bir yemek yiyorsanız salatanıza ekstra yağ koymaya gerek yok. Çünkü o yemeğin içindeki yağ salatanın içerisindeki vitaminlerin emilimi için yeterli olacaktır dostlar. Ama tek başına salata yiyorsanız, ana öğün olarak yiyorsanız bir tatlı kaşığı zeytinyağı ekleyebilirsiniz. Ya da benim gibi bu şekilde yoğurt koyabilirsiniz. Evet, yaz günü yine yaz yağmurlarıyla <laughs> karşınızdayız. İklimler de biraz değişiyor gibi değil mi?
Bunu da görüyoruz. Şimdi bunları sarımsaklı yoğurdumla iyice karıştırdıktan sonra üzerine haşlanmış yeşil mercimeğimi ekliyorum. Kuru baklagilleri de ilaç gibi kullanmak lazım. Çünkü bunlar karbonhidrat ve protein değeri çok yüksek sebze yiyeceklerdir. Buna da 4 kaşık kadar koyduğumda bir dilim ekmek bir porsiyon et olarak düşünebilirsiniz. Bunu bir öğün olarak 8 kaşığa kadar koyabilirsiniz. Asla kilo almazsınız, merak etmeyin. Şu şekilde koyuyorum. Yaklaşık 4-5 kaşık kadar koydum. Şimdi bunu kaç kişi yesin? Bunu bir kişi yiyebilir. Ne dersiniz, böyle büyük bir salatayı yeseniz mutlu olur musunuz? Gözünüz ve gönlünüz doyar mı? Evet evet doyar dediğinizi duyuyorum. Demek ki artık salataları farklı yiyecek gruplarıyla birleştirerek bir öğün olarak yiyebiliyoruz. İlla salçalı yemeklerimizin yanına yardımcı yemek olarak kullanmıyoruz. Ama yardımcı yemek olarak yersek de ne yapıyoruz? Önce salata yemekten başlıyoruz. Ya önce yoğurt yiyoruz, sonra ana yemeklere geçiyoruz. Kırmızı biberimi de üzerine döktüm. Çalışanlar için, ev hanımları için biraz da kuru nane serpiştiriyorum üzerine. İşte gördüğünüz gibi yoğurtlu semizotu salatam hazır oldu. Mercimek salatam. Bu sizi çok tok tutar. İster öğlen yemeğinde, ister akşam yemeğinde bir öğün olarak şifa, ilaç yerine yiyebilirsiniz. Biz hep ne diyoruz? Yiyecekler ilacımız olsun. Yanlış bilgilerden kendimizi koruyalım. Şehir efsanelerine karşı dikkatli olalım. Yaptığımız reformlar kalıcı olsun. Mutfaklarımıza reformlar, yenilikler yapalım. Yiyecekleri ilaç gibi düşünelim. İşte gördüğünüz gibi bu salatada omega 3'ü yüksek, proteini var, karbonhidratı var, besleyici mi besleyici, vücutlarınıza sağlık olacak bir salata. Ve her zaman olduğu gibi her sabah Instagram hesabımdan sizler için beni etkileyen sözleri paylaşırken bugün de beni çok etkileyen bir cümleyi sizlerle paylaşmak istiyorum. Beden sağlığı önemli ama ruh sağlığı da çok önemli. Farklı pencerelerden hayatı algılayabilmek çok önemli. İşte size günün sözü geliyor. Ey gönül, dikkat et, ahir zaman bu. Nefsine uyup da surete aldanma. İblisin bile maşallah dediği kullar var. Seveceksen sev, vefa nedir, takva nedir bilene. İçinde cennet saklayan virane kullar var diyor Mevlana. Bugün de ruhlarımıza şifa olacak cümlemiz bu olsun. Her gün sizlerle 360 TV'de Beslenme Saati programında birlikte olmaktan ben çok mutluyum. Umarım siz de çok mutlusunuzdur. Hayat paylaştıkça güzel diyorum sevgili dostlarım ve bugünlük sizden ayrılıyorum.